Check out my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere Arbitrum ekosisteminden bahsedeceğim arkadaşlar. Özellikle önümüzdeki zamanlar içerisinde 1-2-3 ay içerisinde büyük ihtimalle Arbitrum'un kendi token'ını, kendi coin'ini çıkarması planlanıyor. O yüzden bu videoda arkadaşlar Arbitrum ekosistemi içerisinde yer alan projelerden ve bu projelerin coinlerinden bahsedeceğim. En kaliteli ve en çok revaçta olan coinleri sizlere tek tek gösterip bunlar hakkında biraz radarınızı almanızı isteyeceğim. Çünkü neden böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar? Zamanında Optimism vardı biliyorsunuz. Daha sonra işte Optimism de aynı Arbitrum gibi kendi ağını yaptı yaptı vesaire. Daha sonra dedi ki biz kendi token'ımızı çıkaracağız. Kendi coin'imizi çıkaracağız. Kendi coin'lerini çıkardıktan sonra kendinin ekosistemi içerisinde yer alan projeler arkadaşlar inanılmaz güzel para kazandırmaya başladı. İşte bu Velodrome olsun, Synthetix olsun gibi gibi birçok proje arkadaşlar böyle çok fazla para kazandırmaya başladı. Bunlara erken yatırım yapan, henüz kendi coinleri çıkmamışken yatırım yapan insanlar güzel kar elde ettiler. Aynı şeyin, benzer şeylerin Arbitrum içinde olabileceğini düşünüyorum. Peki bu projeler hangileri? Onları göstermeden önce hemen size birkaç bilgi vermek istiyorum. Bakın arkadaşlar DeFi Llama üzerinde burada TVL oranlarını gösterir bize. Şu an an itibariyle arkadaşlar toplamda 54 milyar dolarlık bir merkeziyetsiz finans bütçesi var gibi düşünebilirsiniz. Yani insanlar 54 milyar dolarlık parayı merkeziyetsiz finans borsalarına vesaire yatırmıştır bulunuyor. Birçok ağı kapsıyor arkadaşlar. Ethereum, işte Binance, Avalanche, Solana hepsini kapsıyor. Arbitrum'a şöyle girip bakarsak arkadaşlar 1 milyar doları Arbitrum'da ve buradaki şeye bakarsanız arkadaşlar o boğanın en tepesinden aşağı sadece yarı yarıya bir düşüş var. Diğerlerinde 4-5 katlık bir düşüş var. Ve kendi token'ı çıkınca arkadaşlar büyük ihtimalle buradaki rakamın tekrardan 2 milyar civarlarına vesaire gelmesini ben planlıyorum. O yüzden bunu aklımızda tutmamız gerekiyor. Bir diğer nokta ise bakın arkadaşlar burada dexscreener.com var. Benim çok takip ettiğim bir site. Buraya girip baktığımızda arkadaşlar buradan Arbitrum ağını seçtiğimizde burada arkadaşlar bütün merkeziyetsiz borsalar üzerindeki projelerin volümlerini, işte hacimlerini vesaire görebiliyoruz. Ve burada arkadaşlar mesela toplamda günlük 138 milyon dolarlık bir hacim oluşmuş. Bu çok yüksek bir hacim. Bu hacimin arkadaşlar Arbitrum'un kendi token'ı çıkınca daha da yükseleceğini düşünüyoruz. Ve buradaki bu 138 milyonluk hacimin arkadaşlar yaklaşık 97 milyonu Uniswap üzerinden yapılıyor. Geri kalan kısımları da işte SushiSwap vesaire diye gidiyor. Yani asıl para Uniswap üzerinden dönüyor. O yüzden Uniswap zaten kaliteli bir proje olduğunu her zaman söylüyorum. Şimdi videomuzun konusuna gelirsek. Bunlardan birincisi arkadaşlar GMX adlı bir proje. Zaten çok fazla duymuşsunuzdur. Arbitrum ve Avalanche ağlarında var kendileri bu projenin. Arbitrum ağındaki en çok kullanılan, en çok kar ettiren projelerden bir tanesi. Fiyatını girip bakarsak arkadaşlar şu an 40 dolar civarlarında. Fiyatını şöyle son bir aylık kısmına girip bakarsak işte 50 dolarları gördü. Daha sonra 33'lere kadar falan düştü. Şu anda da 40 dolar civarlarında geziyor.
Bu arada sizlere bu söyleyeceğim coinlerin hiçbirini gidin alın demiyorum arkadaşlar. Lütfen kendi yatırımınızı vesaire yapmadan önce araştırmanızı ve riskinizi ona göre alın. Ama sizlere bunları radarınıza almanızı istiyorum. Yani bunlar sizin radarınızda dursun. Bunları takip edin. İlerleyen zamanlarda nedir ne değildir ne olmaz diye. Hepsi size bir tecrübe katacaktır. Bu GMX arkadaşlar merkeziyetsiz bir aslında kaldıraç borsası gibi düşünebilirsiniz. İnsanlar burada işte alımlar, satımlar vesaire yapabiliyor ve buradan çok fazla paralar da dönebiliyor. Bunları eğer ilgileniyorsanız ve bu konularda bir bilginiz vesaire varsa GMX kullanmanızı tavsiye edebilirim. Onun dışında arkadaşlar ikinci coin'i ise Magic. Magic ciddi anlamda benim de almak istediğim ve bakın burada watch listeme eklediğim bir proje. Ama an itibariyle fiyatının biraz yüksek olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir aylığına girip bakarsak 30 civarlarından vesaire alınabilir gibi geliyor. Ama şu an fiyatının biraz yükseldiğini gördüğüm için dokunmadım. Peki bu Magic Coin'i nedir diye sorarsınız arkadaşlar. Treasure adlı bir projenin coin'i aslında bu. Ve Arbitrum ağındaki özellikle NFT'ler ve oyun projeleri konusunda çok önemli bir yer alıyor. Direkt olarak Arbitrum'un developerları, Arbitrum'un yazılımcıları bile buraya yatırımlar vesaire yapmış. O yüzden arkadaşlar ben de bunu radarıma aldım ve takip etmeye başladım. Bir diğer coin arkadaşlar Sparex. Bu da merkeziyetsiz finans için özellikle Arbitrum ağında oldukça önemli projelerden bir tanesi. Bunları da sizlerin takibini almanızı gerektiğini düşünüyorum. Buradaki bu projeler arkadaşlar dediğim gibi Arbitrum'un kendi coin'i çıkınca çoğuna bunların bir teşvik verilecek. Diyecekler ki sizler bizim ağımızda olduğunuz için sizlere işte şu kadar adet Arbitrum coin'i veriyoruz. Bu kadar adet Arbitrum coin'ini alınca ne yapacaklar bunlar? Dağıtacaklar insanlara. İnsanlar da o şeylerden faydalanmak için arkadaşlar bu tarz coin'leri almak zorunda kalacak ve bunların fiyatının yükseleceğini ben düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar sizlere de bunları paylaşıyorum bu videoda. Umarım herkes için faydalı olabilir. Bunun için arkadaşlar geri kalan coin'leri de paylaşmadan önce ufak bir sponsorlu içerik tanıtımımız olacak. Hemen sizlere ondan bahsedeyim. Projemizin adı arkadaşlar Veles. Veles nedir diye sorarsınız arkadaşlar. Veles bir trading bot uygulaması aslında, bir yazılım. Özellikle borsalar üzerinde sürekli alım satım işleriyle uğraşanlar için bu tarz botlar vesaire kullanılabiliyor arkadaşlar. Eğer sizlerin de ilgisini çekiyorsa buradan sizlere detaylı bilgileri vermeye çalışacağım. An itibariyle Velex işte Bybit, OKEx, Binance ve Gate.io borsalarında anlaşmalı bir şekilde burada çalışıyorlar arkadaşlar. Toplamda 10.000'den fazla kullanıcısı var. Bugüne kadar da toplam 391.000 dolar traderlara vesaire kar elde ettirmiş. Peki neden Veles kullanmak gerekiyor diye sormuşlar. Arkadaşlar öncelikle bu botlarla alakalı şöyle bir durum var. Botların herhangi bir duygusu yoktur, uykuya ihtiyacı yoktur, ailesi, çoluğu, çocuğu vesaire yoktur. Bunlar sadece yazılım gereği ne yapılırsa bunlara algoritması, işte bunların yapay zekası bunlara ne verirse direkt olarak onlar üzerinden çalışıyor.
Ve burada kendilerine ait bazı stratejiler vesaire oluşturabiliyorlar. Bu tarz şeylere eğer ilginiz varsa zaten bunları da araştırmış olmanız gerekiyordu bu zamana kadar. Peki bu sistem nasıl çalışıyor arkadaşlar? Öncelikle botlar sizler için belli giriş noktaları vesaire hesaplıyorlar. Kendilerinin matematik ve algoritmalarına göre. Daha sonra arkadaşlar kademe kademe belli noktalardan girişler vesaire yapmaya çalışıyorlar. Ve belli başlı karlara gelince %0.5 bile olsa vesaire kar üzerinden satmaya çalışıyorlar. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi bana söylediklerine göre botlar herhangi bir şekilde zararla satmıyorlarmış ve sürekli kar etme peşinde koşuyorlarmış. Eğer bu tarz şeylere ilginiz vesaire varsa detaylı bilgileri açıklamalara yazacağım arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz. Peki arkadaşlar bu botu kullanmanın ücreti nedir diye sorarsanız, bir botu kullanmanın normalde aylık herhangi bir ücreti olmuyor. Kendilerinin çalışma sistemi şu şekilde. Toplamda arkadaşlar %20'lik bir komisyon alabiliyorlar sizlerin elde ettiği karlardan. Diyelim ki siz 100 dolar kar elde ettiniz bir ay içerisinde. Onun 20 dolarını alıyorlar. Ama diyelim ki 1000 dolar kar elde ettiniz. Onun 200 dolarını almıyorlar. Diyorlar ki biz maksimum 50 dolar alabiliyoruz aylık olarak. Yani siz 5000 dolar bile kar elde etseniz bot sayesinde sizden arkadaşlar sadece 50 dolarlık bir ücret alıyorlar. Sistemleri bu şekilde işliyor. Bunun dışında arkadaşlar kendi bir de referans programı var. Bu siteye üye olup arkadaşlar kendi referans kodlarınızı vesaire alabiliyorsunuz ve sizler sayesinde gelen insanların kazançlarından da %30 civarında bir komisyon elde edebiliyorsunuz. Bu Veles projesini arkadaşlar şöyle takımına girip bakarsak zaten hepsinin burada detaylı bilgileri vesaire var. Sizler de girip buradan görebilirsiniz. Hani herhangi bir şekilde anonim vesaire değiller. Bunun dışında arkadaşlar bu botu kullanmak isterseniz de mesela Binance üzerinden API anahtarı vesaire nasıl oluşturulur, bunlar nasıl yapılır diye böyle detaylı anlatımlar vesaire de bulunuyor. Bunları da arkadaşlar direkt site üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Genel olarak sizlere anlatabileceklerim bu kadar. Veles Finance ile alakalı detaylı bilgileri almak istiyorsanız açıklamadaki linklere bakabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın ki sizlere herhangi bir şekilde bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Lütfen herhangi bir şeye yatırım yapmadan önce ya da kullanmadan önce kendi araştırmanızı yapmayı unutmayın. Bir diğer coin'imiz arkadaşlar Vesta Finance. Vesta Finance de arkadaşlar merkeziyetsiz finans borsalarından bir tanesi ve burada genellikle arkadaşlar borç alma ve verme işlemlerinin yapıldığı bir platform olarak kullanılıyor. Bu da Arbitrum ağında en çok kullanılan projelerden bir tanesi. Projelerine şöyle girip bakarsak arkadaşlar fiyatlarına işte 1 dolarlara falan çıkmış, sonra 0.15'lere düşmüş. An itibariyle de 0.50 civarlarında geziyor. Fiyatı çok ucuz durmuyor ama yine de sizler bunu radarınıza almanıza fayda var. Bir sonraki proje arkadaşlar Dopex. Dopex arkadaşlar merkeziyetsiz işlemler yapan Option Exchange dediğimiz bir borsa. Burada arkadaşlar genel olarak işte bu short girme, long girme tarzı işlemlerin yapılabileceği bu tarz alanlarla ilgilenen insanların kullandığı borsalar. Arbitrum'da dikkatinizi çektiyse eğer çok fazla merkeziyetsiz finans işlemleri yapılan platformlar vesaire var. Mesela Aptos'ta her şey NFT üzerinden ilerliyor. Ama Arbitrum'da çok fazla bir merkeziyetsiz finans işlemleri yapılıyor. Bu da arkadaşlar aslında daha sağlam bir ağ olduğunun bir kanıtı sizlere. Çünkü NFT'lerde bir hype var. O hype gelip geçebiliyor ama bu merkeziyetsiz finans bütün dünyadaki paraları kapsayabileceği için daha yüksek şeylere yol sağlayabilir. Onun dışındaki coin arkadaşlar Umami Finance. Umami Finance benim de radarıma aldığım projelerden bir tanesi ve bekliyorum arkadaşlar, güzel bir giriş noktası olursa bundan da almayı planlıyorum. Umami Finance arkadaşlar merkeziyetsiz finans işlemlerinin yapıldığı platformlardan bir tanesi. Dediğim gibi çok fazla var bunlardan. Bu tarz kaliteli projelerin ve coinlerin hepsini sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle Arbitrum ağına daha sonradan girecek olan projeler de olacaktır. Yeni yeni çıkacak olan projeler, bunları da takip etmemiz gerekiyor. Peki arkadaşlar hep böyle coinler mi var? Hayır. Mesela bir tane de şöyle bir coin var. Nitro Shiba diye. Şöyle bir fiyatlarına bakarsak zaten bayağı da bir yükselmiş. Yani shitcoinler tarzı, meme coinler tarzı şeyler de çıkacaktır Arbitrum ağında. Dediğim gibi tamamen buradaki bir hype'tan faydalanmaya çalışıyor herkes. Eğer sizler de bu hype'ı yakalamak istiyorsanız bunları iyice radarınıza almanız ve bundan bir sonraki şeyleri yakalamanız gerekiyor. Şimdi herkes zamanında Avalanche konuşuyordu, Solana'yı konuşuyordu. Fark ettiyseniz arkadaşlar oradaki o hava söndü. Kimse konuşmuyor artık onları. Yani bu ne demek? Artık oradan öyle çok para kazanamazsınız. Eğer para kazanmak istiyorsanız yeni trendleri takip etmeniz gerekiyor. Yeni trendler ne? İşte Aptos, Sui, Arbitrum, ileride ZK Sync çıkacak arkadaşlar. Starknet çıkacak. Bunlar yeni trendler ve bizler para kazanmak için bu trendleri takip edip buradaki coinleri al sat yaparak belli bir miktarda karımızı alıp elimizdeki parayı yükseltmeye çalışacağız arkadaşlar. Unutmayın, hedefimiz her zaman bu. Amacımız arkadaşlar para kazanmak, önceliğimiz para kaybetmemek. Bunu unutmayın lütfen. Genel olarak sizlere bütün burada detayları vermeye, anlatmaya çalıştım. Umarım arkadaşlar sizlere faydalı olmuştur bu video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.